Alfa Romeo'nun popüler modeli Giulia'nın tamamen elektrikli versiyonu olacak. Bu model performans ve şıklığı bir araya getirerek dikkat çekecek. Bentley, 2025 yılında 5 yeni elektrikli modelini piyasaya sürecek. Bu modeller lüks ve yüksek performans özellikleriyle öne çıkacak. Chevrolet, ikonik Corvette modelinin elektrikli versiyonunu ve bir SUV modelini tanıtacak. Bu araçlar güçlü motor dikkat çekecek. Porsche'nin yüksek performanslı elektrikli aracı Mission E, 600 beygir gücünde iki motora sahip olacak. Bu model kablosuz şarj özelliğiyle de öne çıkacak. Tesla'nın popüler modeli Model 3'ün yeni versiyonu, daha uzun menzil ve gelişmiş otonom sürüş özellikleriyle gelecek. Audi'nin kompakt SUV modeli Q4 e-tron, şık tasarımı ve geniş iç mekanı ile dikkat çekecek. BMW dikkat çekecek. BMW'nin tamamen elektrikli SUV modeli iX3, güçlü performansı ve modern teknolojileriyle öne çıkacak. Mercedes-Benz'in elektrik SUV modeli EQC, lüks ve konforu bir araya getirecek. Nissan'ın yeni elektrikli SUV modeli Ariya, geniş iç mekanı ve uzun menziliyle dikkat çekecek. Volkswagen'in tamamen elektrikli SUV modeli ID.4, modern tasarımı ve gelişmiş teknolojileriyle öne çıkacak. Çinli NIO'nun büyük SUV modeli E8, geniş iç mekanı ve uzun menziliyle dikkat çekecek. Xpeng'in sedan modeli P7, yüksek performansı ve gelişmiş otonom sürüş özellikleriyle öne çıkacak. BYD'nin SUV modeli Tank EV, güçlü bataryası ve geniş iç mekanı ile dikkat çekecek. Geely'nin sedan modeli Geometry A, modern tasarımı ve uzun menziliyle dikkat çekecek. Li Auto'nun Bu araçlar, gelişmiş batarya teknolojileri, uzun menzil ve hızlı şarj özellikleriyle Türkiye'deki elektrikli araç pazarına yeni bir soluk getirecek.